Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Amerikalı mimarlık ofisi Aidlin Darling Design tarafından tasarlanan Terrace House San Francisco'da yer alıyor. Cam duvarlarıyla evin dış yapısına modern bir hava katılırken iç mekanda ahşap dokularla daha sıcak bir atmosfer yakalanmış. Sıcak kahve tonları ve gri renkler harmanlanarak eve alışılmışın dışında bir stilde yansıtılmış. Kullanılan devasa bitkiler evde oldukça ferah bir havayı yansıtırken yine kullanılan aksesuarlarla fütüristik bir ortam hedefleniyor. Cam dokuların yoğunlukta olduğu Terrace House, stil sahibi ev sahipleriyle buluşmayı bekliyor. Endonezyalı mimarlık ofisi Pranala Associates tarafından dizayn edilen Hover House Endonezya'da yer alıyor. Taş duvarlardan oluşan dış cephenin en keyifli yanı kullanılan geniş camlar olmuş. İçerideki mahremiyeti de koruyan bu camlar eve oldukça aydınlık bir görünüm kazandırıyor. İç mekan dizaynını da sıkça rastlanılan ahşap dokular eve sıcak bir atmosfer katıyor. Kullanılan aydınlatmalarla evin havasına da farklı bir dokunuş kazandırılmış. Evin çeşitli yerlerine konumlandırılmış bitkilerle de samimiyet yakalanmış. Taş doku ve ahşabın bir arada ustaca kullanıldığı Hover House, farklı bir mekan arayışında olan misafirlerini beklemeye başlamış bile. Endonezyalı mimarlık ofisi Pranala Associates tarafından dizayn edilen Hikari House, Endonezya'da yer alıyor. Gri devasa taş duvarlarıyla dışarıdan oldukça görkemli bir havası olan bu evin iç dizaynında daha samimi bir ortam hedeflenmiş. İç mekan renkleri sıcak kahve tonlarından oluşan bu evde soft bir atmosfer yakalanmış. Genişçe yer verilen botanik köşeleri eve doğayla iç içe bir hava kazandırıyor. Loş ve samimi atmosferiyle Hikari House böyle dikkat çekiyor. Paraguaylı mimarlık ofisi Penta Arquitectura tarafından tasarlanan Naked House, Paraguay'da yer alıyor. Dış cephede kullanılan taş ve çelik dokuları eve fütüristik bir hava kazandırmış. Ham görüntüsüyle baş başa bırakılan duvarlar ve kullanılan doğal dokularla evde oldukça farklı bir atmosfer de yakalanmış. Kullanılan geniş camlarla iç mekanda aydınlık bir ortam yakalanıyor. Kullanılan loş aydınlatmalar ve evin birçok yerine konumlandırılmış bitkiler iç mekanda bohem bir çizgi yakalıyor. Natürelliğiyle ön plana çıkan Naked House, doğal ve şık bir alan arayışında olan misafirlerini bekliyor.
Endonezyalı mimarlık ofisi Ivan Pritman Architectura tarafından tasarlanan GA House Endonezya'da yer alıyor. Doğal taş dokusuyla dikkat çeken bu eve alışılmışın dışında bir mimari yapı kazandırılmış. Enteresan dış yapısının yanı sıra iç mekanda daha soft dokunuşlar ve sakin bir atmosfer hedeflenmiş. Aydınlık renklerle dekore edilen bu yapı çevresinin natürelliğiyle harmanlanıyor. Doğanın güzelliklerini iç ve dış mekanda deneyimleyebileceğiniz GA House, siz doğa severleri de ağırlamayı bekliyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.